Bugün sandık açılımı yapacağız. Küçük olacak bu. 4-5 kutu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açtım. Boli verdi. Ah, değiştireyim. Elaine istiyorum ben. Elaine ya da Fire Jeton. Ya nereye verdi? Tamam. Mole'nin kasasını açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne geldi? Bak. Değiştire basalım. Fuzi ya. Hiç güzel bir jeton vermiyor ya. Şimdi bunda 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yine baka verdi. Ha. Kesin Fuzi'ye falan ver. Kullanmadığım karakterlere ver. Of, çok güzel oldu Fire. Nix'in kasasını da açalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Nix'e verdi. Değiştirelim. Bruce. Aa, lan. Arkadaşlar şimdi. Şimdi etkinlik kasası. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açıyorum. Jade. Ama şimdi Jade de istemem. Ben Eren ya da Fire. Onları yükseltmem ya. Üf. Hiç güzel bir şey vermedi. Arkadaşlar Fire'yi 5 level yapıyorum.